Atatürk'ün yaptığı çok doğruydu. 1938'e kadar yaptığı çok doğruydu. Yani Türkiye'de yeni bir cumhuriyet kuruldu. O cumhuriyet düşmanlarına göz efendim o sizin
Halksız bir cumhuriyet diyeceğiz bunu. Halksız bir cumhuriyet diyeceğiz. Halk seçmiyor ki çünkü. Hayır, halk seçiyor mu?
nasıl
Halkın seçtiği bir parti var mı başka?
halk kuralı mı?
Tek adamlık. O zaman adı cumhuriyet olmaz.
O tek adamla Türkiye her şeyini mecbur. Sizin kıyafetiniz bile, sizin aldığınız birikim bile o tek adamla, tek adamlık dediniz ya.
Ya Doğu Bey, bu kıyafeti o Atatürk'ten önce de giyiliyordu. Osmanlı'nın son döneminde bile giyen vardı.
İşte o neyse, yani kıyafet demeyeyim de sizin aydınlık, ondan sonra özgür olan bütün birikimleriniz, mirasınız, hepimizin paylaştığı o Atatürk'ün büyüklüğüne mecbur, muhtacız biz. Bugün de ona muhtacız.
Ben bu tarz yaklaşıma şunu diyorum. Mustafa Kemal Paşa da yetim biriydi. Babası yoktu. Fakir bir ailenin çocuğuydu. Ama buna rağmen Abdülhamit döneminin okullarında okudu ve general olabildi, paşa olabildi.
Bravo.
O zaman şunu mu dememiz lazım? Atatürk de varlığını, tahsilini, paşalığını Abdülhamit'e borçlu.
Вот как-то так, но никак иначе. Слезы на щеках, ты чё, дура, плачешь? Ай, угадай, положил солнце, опустилось одеяло, стыдилась, глаза мои тебя не видели. Ночью у тебя в доме забыли родители, возомнила ты себя принцессой.